Mehek ne olur dinle. Mehek bana ne oldu bilmiyorum. Sana bir şey söylemek istedim ama bir türlü söyleyemedim. Tam söylemek için cesaretimi toplamıştım.
Sen de ona tokat attın.
Mehek özür dilerim, affet beni.
Yenge, bunu evde konuşalım. Lütfen. Belki de kafası iyiydi.
Kafası iyi olmak şiddetin bahanesi olabilir mi? Bugün senin başka bir yüzünü gördüm Shaurya. Benden sakladığın başka başka bir şey var mı? Bilmeye hakkım olan bir şey.
Mehek seninle konuşmak istiyorum. Lütfen bana bir şans ver.
Bana ne söyleyecektin?
Mehek ben
Canını bu kadar sıkan neydi de kardeşime vurdun, söyle Shaurya. Söylemek için yanıp tutuştuğun şey ne?
söylemek istediğim şey...
Söyle Shaurya. Bütün dikkatimi sana verdim, söyle. Ne diyeceksin? Ha? Söyle.
Mehek sana söylemek istediğim şey...
Vicky, o kendinde değil, ayakta zor duruyor. Vicky, abin kendini kontrol edecek durumda değil. Onu eve götür.
Abi, dikkat et.
Aklın başında değil şu an. Sonra konuşuruz.
Mehek lütfen. Mehek dinle beni ne olur. Ne zaman işleri yoluna koymak istesem bir şeyler ters gidip duruyor.
Mohit, Shaurya adına özür diliyorum. Çok üzgünüm. Lütfen affet.
Merak etme, ben iyiyim. Sen Shaurya ile ilgilen.
Teşekkür ederim Mohit. Bu neyin DVD'si?
Mehek.
Shaurya, şu an konuşmak istemiyorum.
Şu avara tam bir beyinsiz. Ona dün gece bu bakır kaba su doldurmasını söylemiştim. Çünkü bir sürahi su içmeden tuvalete çıkamıyorum ki. Bu sürahiyi kafasına indireceğim. Avara! Hangi deliğe girdin? Gel buraya.
Shaurya, burada olay çıkarma.
Mehek lütfen dinle beni ne olur. Mehek.
Shaurya, git buradan. Seninle konuşmak istemiyorum, anlamıyor musun?
Mehek lütfen beni bir dinle. Dinle artık.
Shaurya, konuşmak istemiyorum. Shaurya.
Mehek. Mohit benim de kardeşim gibi. Lütfen izin ver açıklayayım sana. Ne olur.
Shaurya, bırak beni.
Mehek.
Bu üstüme kaçıncı düşüşün böyle? Meg. Meg, seni seviyorum. Meg, her şeyi yoluna koymak istiyorum. Bak, üstümdeki baskıyı bir türlü atamıyorum Meg. Sürekli bir şeyler ters gidip duruyor. Meg, lütfen. Lütfen affet beni. Lütfen. Meg.
Shaurya, umarım asla seni affedemeyeceğim kadar kötü bir şey yapmazsın. Ayrıca özür dilemen gereken kişi Mohit. Herkesin önünde ona tokat attın. Sonal'den de herkesin önünde kocasını küçük düşürdüğün için özür dile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.